Bile bunlara da versene, bak bunlara hiç vermediler.
Gördün mü?
Biraz daha ver. Bak ablası arkada. Bak buradalar.
Anne hepsi kaçıyor ama.
Ama kovalıyorlar çünkü.
Herkes koşuyor kaçıyor sonra.
Bak şurada çok var. Mila onlara verebilirsin. Bak bak. <laughs> Orada bir çok var Mila, gördün mü? Bak buraya geldiler bak. Milacığım buraya geldiler bak. Sen ye- de, yere dök, o alır. Onlar gelir. Tamam mı? Ne yere dökersen onlar yemleri bulur.
Balonu
He?
Aha. Siz koşuyorsunuz işte, onlar koşuyor.
Ya bak çocuğun balonu takılı kaldı.
Nerede?
Bak bak orada. Pepe takılı kaldı bak.
Kelebeğim nerede?
Şurada şurada bak karşıya bak.
Ağacın üstünde bak Mila. Pepe var bak.
E ben ararım onu.
Milacığım hadi yere dök.
<laughs>
Yere dök, onlar gelir.
Geri.
Dök yere, onlar gelir almaya.
Şuraya gidin orada atın. Bir tanesi gelsin hepsi geliyor.
Dök yere. Hepsini dökme. Mila güvercinler kaçtı.
Heh, siz koşuyorsunuz işte öyle kaçıyor ya. Ne kaçıyorsunuz ki?
Bak geldiler, dök dök dök.
Döksene. Gitmeden dök. Olduğun yere dök.
Benim de görmüyorlar.
Bile olduğun yere dök, onlar gitmez. Gel. Bak gördün mü, duruyorlar. Dur, üstlerine gitmeden dök.
Anne yemiyorlar ama.
Ama sen üstlerine giderek döküyorsun. Onlar korkuyor, kendini savunmaya hakları var. Olduğun yere dök. Dökebilirsin. Hepsini dök öylece.
Döktüm.
Aferin.
Al anne.
Yere çöp atmayalım değil mi?